Herkese de selam. Bugün sizlerle birlikte Doors hakkında yapabildiğim en büyük teorilerden bir tanesini yapacağım. Biliyor musunuz bilmiyorum ama şu sıralar içinde Lsalab geliştiricisi, Doors geliştiricisi Doors Floor 2 yeni çıkarttığını ve birçok şey gösterdi Doors Floor 2 hakkında. O zaman ilk videomuza geçiyoruz. Bu video daha ön video, daha ilk videosu. Bundan iki tane video var. Bakın şu sıralarda Doors Floor 2 madende olacağı söylendi. Ve burada birçok özellikle birçok şey geldi. Mesela madenlerde bakın sağ şeyde kolunun üstünde bir tane şey var, yer var. Kolunun üstüne fener koymuş. Şurada gördüğünüz gibi. Tam burada bir fener var. Ve bizim Lsalab geliştiricisinin elinde de bir pil kutusu var. Diğer elinde de fener. Bu pil kutusu ile, bu piller ile bu fenerleri şarj edebileceğiz mi? Normalde piller tekli çıkar. Burada çoklu. Bu maden arabaları gezebiliyoruz. Ve buradaki gizem daha buranın altında attıkları bir yerde, bu maden arabasını attıkları bir yerde ne var? Bu da çok büyük bir soru. Burada etrafta bir şey var mı diye bakıyorlar ve burada şeyleri değiştirebiliyorlar. Şu andaki yapabildiğim en büyük güncellemelerden bir tanesi. Burada arkadaşlar çarpıp canını azaltabiliyorsunuz. Bu video bu kadar. İkinci videoya geçelim. İkinci videomuzda bunun full hali. Doors Floor 2 full. Burada hemen başlayalım. Like'ımızı atmayı unutmayalım çünkü çok güzel bir bölüm bu. Çok güzel bir şey. 1 dakika 2 saniye 113. kapıda bize göstermeye başlıyor. Bizim oyuncumuz burada arkadaşlar kendisi ölüyor. Ve yeni ölüm ekranı burada geliyor. Bu ölüm ekranı Floor 2'ye geldiğimizde olacak ve bu ölüm ekranı oyunu çok değiştirecek ve çok güzel şeyler olabilir. Ve yeni itemimiz Floor 2'de gelecek. Bu item daha ne dedim bilinmiyor ama büyük ihtimalle ışık kaynağı olacak ve ben çok işimize yarayacak.
Burada normal düz giderken tepeden bir şey adamın birisinin üstüne atlıyor bakın. Tepeden bir şey atladı. Bu şey ne herhangi bir şekilde bilinmiyor. Daha yeni karakter. Ve biz bunu kurtarmak için belli bir çabada uğraşacağız. Mesela diyorum normal Doors Floor 1'de normal Doors'ta sağ tık sol tık yapıyorsak figürün yerinde dolaptayken sağ tık sol tık yapıyorsak burada da onun benzeri bir şey yapıp bundan kurtulmaya çalışacağız. Ve bu da bizim canımızı saniye başına götürecek gibi düşünüyorum ben. Ve burada yeni bir canavar olan bu canavar parçalanabiliyor. Nasıl bir güç var? Şu an bilmiyorum. Ve yeni sürülebilir eşyamız. Ben bunu daha ilk defa burada gördüm. Biz bunu tak diye sürebiliyoruz. Ve burada kemer gibi bir şey var. Bunu bağlamak için belli bir alet gerekiyor. Yoksa bizi bildiğin uçuruma atar. Çok hızlı bir alet. Ben öyle düşünüyorum. Ve burada yeni dikenlerimiz var. Bunlar daha çok yumurta gibi ve kristal gibi gözüküyor. Ve burada yeni jeneratörümüz var. Ondan önce buraya geçelim. Bakın. Burada yanda bir sürü iç içe girmiş Screech var. Demek ki burada Screech sayısı oldukça fazla. Buradaki Screech'ler çok fazla demek ki. Ve burada yeni bir tane şifremiz var. Şifremizi bağladık. Ve Screech'in bakın iki defa Screech geldi. Buraya geçelim. Bakın. Orada bir tane böcek. Şu böcek bu adamı atıyor. Ve bu adam da yumurtaların dikenlerinin üstüne düşüyor. Ölüyor. Ve gelen bakın şuna bakmanız lazım. Zaten gördünüz ama figür geri geliyor. Doors Floor 2 geliyor ve 2025 Ocağı'nda geleceği söylenip derken 30 Ağustos'ta geliyor. Ve en sonda kendi teorim olarak Windows geliyor. Evet, ben Windows'un geldiğini düşünüyorum. Windows bir yeni giant boss, yeni bir boss. Bakın diş falan da gözüküyor. Siz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Orada diş var. Bakın 58. saniyede diş var ve oradaki canavar bence Windows. Bence oradaki canavar Windows. Neyse, bugünlük bu kadar teorim vardı. O zaman bu teoriler tutarsa çok güzel olacak. Cidden bu teoriler tutarsa mükemmel olacak.
Neyse, o zaman size görüşürüz diyorum. Bu teorileri teker teker olacağını düşünüyorum. Özellikle en sondaki Giant Boss'unda bence büyük ihtimalle Window olacak. Ve yeni parçalanan canavar da Seek'in yerine geçecek. Ve orada yüzümüze düşen canavar ise o canavar Timothy'nin yerine normal Rush Ice zaten var. 90. kapıda gelen dikenler, normal 90. kapıda gelen dikenler ise 100. kapıların devamında artacak. Ve ama aynısı olmayacak. Doors Floor 2'deki gördüğünüz gibi yumurtalar ve kristallerdeki gibi olacak. Neyse, o zaman bugünlük bu kadar olsun. Herkese görüşürüz. İyi günler.